Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle beraber bakkal tanıtımı yapmıyoruz. Onu geçen gün yapmıştım 2-3 gün önce. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün başlıktan anladığınız gibi silah tanıtımı. Burada bir tane 8 patlarımız var. Şöyle. Şöyle siyah. Şöyle yapıyorsunuz, açılıyor. Mantar tabancası. Şuraya mermi kamera düştü. Şuraya koyuyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. Ve sıkıyorsunuz şöyle. Sonra geçtik. Şimdi burada bir tane daha 8 patlımız var. Bu sıkıyor da ama bozuldu. İçindeki lastiği çıktı arkadaşlar. O yüzden artık bu böyle. Bu da onun birazcık büyüğü arkadaşlar. Göre siyah. Bunu da beğeniyorum arkadaşlar ben. Burada da bir tane de kılıcımız var böyle. Evet. Böyle. Hani Osmanlı var ya. Kuruluş Osmanlı şu kızın dolunay. Kızın şu arkadaşlar var. Bunu da koyuyoruz. Zor takılıyor birazcık. Burada bir tane şeyimiz var, tabancamız. Bunu kaç gündür kaç aydır kullanmıyorum. Böyle sıkıyoruz. Bu da bozuluyor. Bunda mermisi yok. Bu da aynı şekilde. Bunu da anlatmama gerek yok. Burada bir tane karambitimiz var. Böyle sallıyorsunuz işte. Oho, saplıyorsunuz. Burada da büyü var. Mavi. Böyle sallıyorsunuz. Sonra tutuyorsunuz şöyle. Şöyle, şöyle saplıyorsunuz. Evet, burada son olarak su tabancamız var.
Ekipler belirlenen adreslere operasyon düzenledi. Özel harekat polislerinin de katıldığı operasyonda Bursa ve İstanbul'da toplam 20 kişi gözaltına alındı. Yapılan aramalarda antika ve elektronik
Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle video yarın da inşallah video düşünebilirim arkadaşlar. Zaten bunu da zor düşündüm arkadaşlar. Siz video istiyorsunuz, ben de atayım dedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.